Merhabalar, ben Teknofest iki bin yirmi beş Kıbrıs Uçan Araba Simülasyon Yarışması Göktuğ Takım Kaptanı Ersin Oğuz. Bu videomuz Uçan Araba Simülasyon Yarışması Ön Tasarım Raporu kanıt videosu için hazırlanmıştır. Ö T R senaryosunu daha önce hazırlamıştım. Video için örnek bir senaryo hazırladım. E, senaryomuzu bu örnek üzerinden anlattıktan sonra araçlar, e, mevcut senaryomuz üzerinden devam edeceğiz. Hazırladığımız senaryomuzda, senaryoda üç farklı Cezeri aracı bulunmakta. Her aracın başlangıç bölgeleri farklı olarak verilmiştir. Birinci Cezeri aracımız otuz numaralı bölgeden hareket edecek. otuz numaralı iniş bölgesi birinci Cezeri'mizin hareket noktası olacak. Hedef noktası olarak otuz iki numaralı bölgeye inişini gerçekleştirecek şekilde planladık. Ancak bu seyir sırasında başlangıç noktasından hareket ettikten sonra otuz iki numaralı iniş bölgesine gelmeden acil durum senaryosu gereği acil durum tetiklenecek ve en yakın hastane bölgesi olan sekiz numaralı alan bölgeye inişini gerçekleştirecek. sekiz numaralı bölge aynı zamanda Cezeri ikinin mevcut iniş bölgesini oluşturmakta. sekiz numaralı bölgeye iki Cezeri, Cezeri bir ve Cezeri iki numaralı araçlarımız inişlerini gerçekleştirecek. Cezeri bir için hava durumları bir adet hava durumları bir adet rüzgar eklendi. Yağmur seçilmiş. Rüzgar eklendi. Başlangıç ve hedef arasına bir adet rüzgar eklenecek. Ayrıca tetikleyiciler olarak da acil durum senaryosunu söylemiştik zaten. yirmi ile kırk metre arasında başlangıçtan hareket ettikten sonra yirmi ile kırk metre aralığında acil durum senaryosu devreye girecek. Ve sekiz numaralı iniş bölgesine, Cezeri ikinin iniş bölgesiyle aynı olan sekiz numaralı iniş bölgesine inişini gerçekleştirecek. Bunun haricinde de başlangıç noktasından otuz ile elli metre aralığında tetiklenecek olan barometre hatası, barometre hatası tetiklenecek ve inişe kadar barometre hata, e, barometre sensörü olmadan sensör arızası verecek ve barometre sensör arızası olmadan, sensörü olmadan e, seyrini gerçekleştirecektir. Cezeri bir numaralı aracımız. Cezeri iki numaralı aracımız. Cezeri iki numaralı aracımız on numaralı bölgeden hareket edecek. on numaralı bölgede bir hastane bölgesi ve sekiz numaralı iniş bölgesine inişini gerçekleştirecek.
hedef noktası olarak sekiz numaralı iniş bölgesine inişini gerçekleştirecek. Hava durumu olarak bir adet yağmur eklendi. Başlangıç ve hedef arasında bir adet yağmur eklendi. Cezeri üç aracımız için başlangıç numarası bölgesi otuz dokuz numaralı bölge olarak verildi. otuz dokuz numaralı bölgeden hareket ederek hareket edecek ve yirmi beş numaralı iniş bölgesine inişini gerçekleştirecek. Bu Cezeri üç için tetikleyiciler gör-, göstermedi. Tetikleyiciler barometre hatası veriyor otuz ile elli metre aralığında ve aynı şekilde yine otuz ile elli metre aralığında da radar hatası vermekte. Sensör, e, şimdi senaryomuzu başlatalım ve araçların ilerlemesini, yağmur ve sensör arızalarını, e, araçların seyir esnasında kontrol edelim. Evet, senaryomuz, Ö T R senaryosu başlatılıyor. Senaryomuz bir numaralı aracımızda başladı. Bütün araçlarımız burada da görüldüğü üzere normal mod üzerinden hareket edecek. Normal modla seyirlerini gerçekleştireceklerdir. Start komutuyla üç aracımız senaryo görevlerine başlıyor. Senaryo görevleri öncesinde ızgara sisteminin oluşturulması ve rota hesaplaması yapılıyor. Rota hesaplamaları tamamlanan araçlar uygun uçuş irtifasına yükselerek hedeflerine ilerleyeceklerdir. Araçlarımız seyirlerini gerçekleştiriyor. Yağmur bölgesinden geçiyor aracımız. Rota değiştirdi. Şu an aracımız acil durum senaryosu gereği hastane bölgesine ilerliyor. üç numaralı aracımız inişini gerçekleştirmiştir. Barometre ve radar arızaları verdi. Diğer aracımız bir numaralı Cezeri'miz inişini gerçekleştirdi. Diğer iki numaralı Cezeri'miz de inişine devam ediyor. E, seyrine devam ediyor. Birazdan inişini gerçekleştirecek.
Aynı şekilde barometre hatası verdi yine Cezeri iki numaralı Cezeri'miz. Acil durum senaryosu gereği otuz iki numaralı iniş bölgesine inmesi gerekirken acil durum senaryosu gereği yeniden rota hesaplayarak hastane bölgesine inişini gerçekleştirdi. Böylelikle bütün araçlarımızın inişleri gerçekleştirildi başarılı bir şekilde. Teşekkürler. Senaryomuzu sonlandırıyoruz.